Herkese kocaman merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Anneler Günü gününden açılış yapıyorum. Şimdi biz de birazdan kayınvalidemlere gideceğiz. Görümcem ve kayınvalideme güzel bir pasta yapayım dedim. Emin de evde fındıklarımız vardı. Çiğ fındık. Onları bir güzel kırıyor. Daha sonra kavuracağım ve robottan çekeceğim. Muzlu, fındıklı güzel bir pasta yapacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle pastacı kreması yapacağım. Tenceremin içerisine 2 su bardağı sütümü aldım. 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı unum var. 1 adet de yumurta kırıyorum. Ve şimdi bunları güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Daha sonra da piştikten sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin ve 1 yemek kaşığı tereyağı atacağız. Şimdi altını açıyorum ve pastacı kremamı pişmeye alıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi pastacı kremam güzelce koyulaştı. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum ve 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Ve bunun sıcağıyla bunların erimesini sağlıyorum. Ocağımın altını da kapattım. Ve pastacı kremamız da bu kadar. Evet, şimdi şöyle bir tepsim var. Bunun içerisine pasta kekimi aldım. Bugün hazır pasta keki kullanacağım. Çünkü vaktim yok pandispanyamı kendim yapacak kadar. Muhallebi, yani pastacı kremamı da bakın şu şekil buraya aldım ve bunun biraz soğuması gerekiyor. Ara sıra çırpıyorum katılaşmaması için. Bir tarafta da muzlarımı dilimledim. Şimdi kekimizi güzelce sütle ıslatacağım alt tabanımı. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kekimi de güzelce ıslattım. Şimdi pastacı kremamı, yani şöyle bir 5-6 dakika soğutsanız yeter. Çok da koyulmasını beklemeyin. Bu sefer de düzgün bir şekilde süremezsiniz. Şimdi şöyle bir dökeyim. Şöyle bir yayayım. Çok da kenarlarına ittirmeyin arkadaşlar. Bu da önemli. Zaten üst keki koyduğumuzda o kenarlara doğru yıvışacak.
Just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Şimdi içerisine muzlarımı koyuyorum.
Evet, şimdi muzlarımı da güzelce içerisine dizdim ve bu tarafta da fındıklarım var. Fındıklarımı da böyle içerisine bol bol döküyorum. Şimdi fındıklarımı da şöyle güzelce koydum arkadaşlar. Şimdi diğer kekimin üzerine kapatıyorum ve biraz bastırıyorum. Çok da bastırmayın, kenarlardan taşmasın. Şimdi kekimin üst tabanını da birazcık ıslatacağım ve bir paket krem şanti yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi 2 paket krem şanti kakaolu koydum ve bir su bardağı da süt koydum. Zaten paketlerin arkasında yazıyor. Bunları güzelce mikser yardımıyla çırpıyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi böyle bakın şantim de hazır. Bunun daha iyi bir kıvam alabilmesi için arkadaşlar krem şantimizi biraz bir 10-15 dakika kadar buzdolabında tutarsak daha iyi kıvam alacaktır. Şimdi ben de bunu buzdolabına bir 10 dakika beklemeye gönderiyorum. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kekimin üzerini de güzelce ıslattım ve krem şantim de soğudu. Şimdi bunu güzel bir şekilde üzerine süreceğim. Evet, şimdi şantimi de üzerine <laughs> sürebildiğim kadar güzel sürmeye çalıştım. Sürdükten sonra üzerine kalan fındığımın hepsini döküyorum.
Arkadaşlar işte pastamı da size şöyle bir yakından göstereyim. Gayet kalın ve güzel oldu. Üzerine muz koymadım çünkü muzlar kararabilir. Bu yüzden sadece fındık döşemek istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.